Evet önde sanırım. Hadi hadi hadi.
Gidiyoruz.
Tamam. Telsizden anonsu duydun mu? Sanırım orada bir adam bekliyormuş bizi.
Duydum duydum. Gidelim hemen. Bekletmeyelim daha fazla.
İhtiyacımız olan malzemeleri bize verecekmiş.
Tamamdır. Tüm ihtiyaçlarımız onda herhalde.
Evet evet. Pist orada.
Tamam. Hemen iş yapalım.
Tamamdır. Hadi helikopterle işimiz bitti.
Tamam.
Merhaba. E, malzemeler nerede hani?
Merhaba merhaba.
Arkanda mı? Arkanda bir şey göremiyoruz biz.
Hani?
Ha, tamam. Kralım Batu gel. Oo, adam özel yer yapmış be.
Vay.
Vay canına. Aa, araba falan var. Her şey var burada.
Bak kapıyı açıyorum hemen.
Tamam yakıtımız. Tamam aç aç aç. Tüfekler. Oo, tüfekler burada. Al Batu hadi bunlardan.
Hemen alalım. Oo, her şey var. Maşallah.
Evet her şeyden koymuş adam. Mermileri dolduralım. Gece görüş maskemiz, sniper'ımız, bombalarımız, tabancamız. Tamam. Şu an tam teçhizatız.
Sen tabancanı almadın herhalde.
Yok aldım. Ben helikopterdeki kabinden almıştım zaten evet.
Aldın mı? Tamam. Bir saniye.
Yakıtımız burada. Rotayı biliyor musun Batu? Harita vardı sanırım sende.
Evet evet, rota aklımda. Çalışmıştım gelmeden önce.
Tamam. Tamam.
Bir saniye ben şuradan hemen alayım.
Al al. Sağ ol komutanım.
Sen tabancanı... Ha, tabanca var burada.
Evet sür istersen arabayı hadi yola koyulalım şimdiden.
Tamamdır bir saniye. Hadi gidelim.
Hadi hadi hadi.
Gidiyoruz.
Evet önümüze kalıyor sanırım. Yapıştır.
Böyle sola doğru ilerleyeceğiz.
O
Her yer zombi, dikkat et.
tamam tabancamı çektim.
Tamam devam devam devam. Bunlar bizi yakalayamaz.
Oo! Çarptık birine.
<laughs> Bir şey olmaz, devam.
Oo, oo, oo.
Geldik mi?
Hayır. Suya düşüyorduk. Rotayı azıcık şaşırmışım.
<laughs>
Ya buggy'nin güzel yeri. Uçarak gidiyoruz.
Evet kesinlikle. Çok iyi. Yakıtımız var mı? Bakayım. Tamam yakıt koydum biraz daha.
Dostum burada temizlik yapmamız lazım. Buradan karşıya yüzerek geçeceğiz. Oo.
Tamam inelim mi o zaman?
Şöyle boş. Dur dur. Sakin bir yere geçelim.
Tamam.
Şöyle karşıdaki adayı gördün mü? Oraya geçeceğiz.
Evet gördüm. Teknelerimiz tamam değil mi?
Evet evet.
Tamam buradan inelim bence.
Bence de.
Oo. Hadi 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 hadi.
Tek zombi bile kalmadı.
Koş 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 koş.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Dikkat et, yaylı okçular da var.
Tamam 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 devam. Her yerdeler her yerdeler.
Dostum dikkat et.
Ateş et ateş et.
Hadi aşağı ilerleyelim. Gel gel gel.
Tamam hadi. Aa, Creeper. Neredesin? Kaybettim seni.
Aşağıdayım aşağıda.
Tamam. Dur tekneyi alalım. Senin teknenle gidelim hadi. Koy tekneni.
Koyuyorum koyuyorum bir saniye.
Tamam. Ben bizi koruyorum.
Atla.
Tamam birisi olsun sıkarım tekneden.
Tamam mısın?
Tamam devam. Oo dostum bu ada çok ıssız gibi duruyor baksana.
Dostum burası çok tehlikeli olabilir.
Evet tetikte olmamız lazım.
Burada bir liman olması lazım.
Aa görüyor musun canavarları?
Evet her yer dolu. Tarayarak gidelim mi?
Tamam ben ateş ediyorum sen sür.
Tamamdır. Evet sanırsam doğru geçidi bulduk.
Ormanın içinden geçiyoruz demek ha?
Evet.
Vay be. Şu ormana bak. Çok ıssız. Çok korkunç.
Hop buraya kadar.
Buraya mı?
Buradan sonrasını yürüyerek ilerleyeceğiz.
Tamam hadi devam et Batu, seni takip ediyorum. Aman Allah'ım burası çok dar.
Burayı.
Kır. Heh.
Ya ağaca tırmanabilirsin.
Tamam.
Dikkat et aşağıya düşme.
Tamam devam et. Ah zombi var. Sesleri geliyor.
Ateş edemiyorum.
Tamam indirdim. Ah örümcek. Tamam devam devam. Onlar öldü devam.
Abi bir tane daha.
Devam devam devam. İstersen tabancayla ilerleyelim burada.
Şurada da var. Olur.
Hadi Batu.
Bir saniye.
Ateş ateş ateş. Tamam. Devam devam devam.
Burada da var.
Tamam öldü.
Tamam.
Creeper. Tamam.
Hadi buradan.
Hadi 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 hadi. Creeper var, dikkat et.
Hadi hızlanalım biraz.
Tamam tamam tamam. Geliyorum.
Yoksa burada işimiz bitecek.
Neredesin?
Buradayım.
Tamam geliyorum. Ah dostum her yerde yaratık var. Çok tehlikeli.
Evet.
Burası mı?
Ah. Hayır hayır. Devam edeceğiz.
Tamam geliyorum. Hadi ama.
Dikkat et yüksek buralar. Düşme sakın ağaçtan. Gel aşağıya doğru.
Neredesin?
Neredesin?
Heh tamam gördüm seni.
Ah.
Devam. Aa, hava soğumaya başladı dostum.
Evet evet.
Hadi ama hadi ama.
Dostum buralar labirent gibi.
Evet.
Zombi.
Aa, her yerde tuzak var, dikkat et. Dikenli bitkiler var her yerde.
Gel gel.
Devam devam devam.
Burada bir köy olması lazım. Sakın düşme.
Tamam.
Yüksekten atlayacağız. Hah. Şeyden tutun.
Heh. Tamam indim indim devam.
Hadi ama dostum, resmen bu adada kaybolduk. Ah, burada mı?
Oha. Burası burası.
Tamam, köyü bulduk. Oo, bu köyü temizlememiz gerekiyor sanırım.
Aman tanrım. Oh. Dostum köylüler yok olmuş.
Sniper'larla vuralım. Hadi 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 gidelim.
Dostum buralar her yer dağılmış. Yerli kalmamış neredeyse.
Zombiler bütün köylüleri yemiş büyük ihtimal. Evet.
Köyler bomboş.
Ne diyor? Aa, çok acıktım adamım.
Yanında yemek olması lazım. Yedin mi?
Evet evet diyorum. Nereden gideceğiz? Bütün köylüleri öldürmüşler.
Şu tarafa ilerlememiz lazım.
Tamam. Hadi devam. Neredesin? Hadi gidelim.
Buradayım burada. Akşam akşam ıslandık bir de.
Evet, hava yeterince soğuktu zaten.
Neyse.
Neyse, ateş yakarız birazdan.
Zombi.
Evet, düz mü gideceğiz?
Şuradan ilerleyelim.
Tamam.
Kıyı hattından ilerleyelim. Kalan kısımda teknelerle ilerleriz.
Bir dakika, şu önünü temizleyeyim senin.
Adam.
İyi atıcıyım ben. <laughs>
Ha, fark ettim dostum.
Geliyorum, arkada kaldım ben.
Dikkat et. Zombiler bitti, bir de büyücüler başladı.
Ya, bu ada çok sıkıntılı bir adaya benziyor, baksana.
Evet.
Nereden gidiyoruz?
Devam hadi ilerleyelim.
İleriden mi?
Buradan karşıya. Evet.
Tamam.
Kısa bir mesafe yüzeceğiz. Karşıda Creeper var, dikkat et.
Aa, tamam, öldü o. Hadi hadi.
O en tehlikelileri. Junior var.
Aa, patlıyor. Tamam. Tamam, bu pislik de öldü. Hadi hadi hadi.
Nereden ilerlemeliyiz? Dostum teknen var mı?
Evet var bir tane.
Bir tane çıkartır mısın? Şuradan kıyı hattından ilerleyelim.
Tamam hop. Hadi. Bin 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 bin.
Tamam, arka bende. Tüfeğimle nişan alacağım.
Tamamdır. Kıyı hattına ilerleyelim. Burada bir tane de kasaba olması lazım.
Tamam.
Liman kent kasabası.
Burada gördüğüm bütün canavarları öldüreceğim.
Temizle dostum. Neredeyse hiç insana rastlamadık değil mi? Buralara ne olmuş?
Evet, istila etmişler bütün ülkeyi sanırım. Baksana, bir tane köylü bile yok. Yaşayan yerli bir halk yok.
Evet.
Buranın durumu çok ciddi adamım. Aman Allah'ım, her yerde şey dolu.
Oo. O ne? Arkanda arkanda.
Arkamı dönemiyorum şu an. Hadi ama daha gelmedik mi?
Dostum sanırım yolu biraz uzattık.
Evet, büyük ihtimal. Neyse, daha güvenli en azından.
Tabii adayı temizledik.
Evet evet, kesinlikle.
Şimdi yolu tam hatırladım. Dümdüz ilerleyeceğiz.
Tamam, hadi bakalım. Aha, bir şey var orada. Geldik mi?
Yaklaştık.
Tamam, bir de bu adayı temizleyelim pisliklerden.
Dur dost. Aa evet. Şimdi buldum. Dostum tekneyi yanımıza almamız gerekecek.
Tamam, al. Yedek tekne var bende bir tane daha.
Tamam onunla gideriz. Bende de olması lazım.
Tamam, hadi devam o zaman. Evet, güzel bir ada köyüymüş sanırım, baksana.
Evet evet.
Aa,
Aradığımız köyü bulduk.
acaba hiç insan kaldı mı buralarda?
Buralar ne güzel. Hiç zannetmiyorum. Hava da geç oldu.
Devam devam devam.
Hava kararmaya başlar birazdan.
Evet, büyük ihtimal. Hadi kararmadan direkt gidelim.
Oh.
Hey, burada biraz mola mı versek?
Burada dinlenebiliriz.
Akşam olmaya başlıyor. Hadi hadi gidelim. Bu kadar dinlenme yeter.
Haydi ilerleyelim.
Aman Allah'ım tekne.
Sanırım bu tekneyi bozmuşlar dostum. Çalışmıyor.
Bak şimdi ne yapacağım. Kaç. Kaç.
<laughs>
Oho, artık hiç çalışmayacak. Hadi hadi hadi.
Çalışmıyorsa batabilir.
Evet kesinlikle. Koca bir delik açtım o teknede. Pislik zombiler beni kaçmasınlar.
Sanırım yaklaştık.
Aa, önümüzde.
Karşıyı görüyor musun?
Önümüzde önümüzde.
Oh.
Tamam öldü pislik.
Dikkat et dostum, her yerdeler.
Karşıda mı?
Karşıda.
Aman Allah'ım. Hangi ada?
Dostum şu tarafa.
Nerede?
Diğerlerini de temizleyebiliriz ama. Ne yapmalıyız?
Direkt etrafından dolaşalım bence. Risk almaya gerek yok. Hadi gel.
İçinden gitmeyelim mi?
İçinden gitmeyelim bence.
Şehir merkezine mi geçelim?
Tamam hadi içinden gidelim.
Tamam.
Belki orada bir insana rastlarız.
Hadi gel.
Dur geliyorum.
Atla dostum.
Devam devam devam.
Eğer içeride yaşayan insanlar kaldıysa bu önemli demek.
Evet onları kurtarabiliriz belki.
Oo, oo, oo.
Oo.
Dostum bir yere inmeliyiz.
Pislikler. Evet. İnelim şuraya inelim. Hadi hadi hadi.
Kıyıya inmeliyiz. Oo, çocuk var. Dostum in in in.
Aman Allah'ım. Neredesin?
Geldim. Sen atladın mı?
Evet. Pislikler. Geliyorum. Hadi devam devam devam.
Dostum ilerle.
Gel yanıma gel yanıma gel. Yanıma gel. Bu duvarı patlatacağım. Tamam mı?
Patlat.
Bombayı attım.
O.
Lanet olası.
Gel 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 patlat gel.
Oo, yer böcekleri dikkat et.
Aman Allah'ım her yer. Al Creeper.
Dostum orada.
Hayır. Dostum geri çekilmeliyiz. Geri çekilmeliyiz.
Dostum yardım et, her yerden geliyor. Aa, köylü zombi oldu.
Suya atla, suya atla. Suya gelemezler. Suya atla.
Temizledim temizledim.
Suya gel, suya gel. Aman Allah'ım pislikler her yerdeler.
Dostum suya geliyorlar.
Aa, ben çok evlatlarım.
Olamaz olamaz. Dostum iyi misin?
Ay bu pisliklerden kurtuldum dostum.
Dostum bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Tamam geliyorum. Hadi gidelim hadi.
Oh. Dostum bunlar da ne?
Aman Allah'ım.
Demek
Hadi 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 şuradan bir an önce gidelim dostum.
Arkayı ben koruyorum.
Ha. Hayır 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 hayır. Creeper. Tamam dostum bence burada bir kamp yapalım.
Oo! Dostum bence burada kamp yapmak hiç mantıklı gelmiyor.
Tamam öldü pislik gel. Nereye gideceğiz o zaman? Cephanemiz çok az. Ha sonunda gündüz oldu adamım.
Evet dostum.
Şu cephanelik falan var mı?
Ben
Arayalım şuraları ya.
bakalım. Burada bir şeyler var.
Ne?
Evet. Cephanelik var dostum.
Ciddi misin?
Mermilik yapmışım. Evet.
Oo, tamam ihtiyacımız olan her şey var burada.
Mermi deposu.
Al al al. Bomba falan al.
Ben bu kadar alabiliyorum.
Tamam adamımı alıyorum ben. Hadi gidelim gel.
Bunları da ben alayım. Geliyorum. Geliyorum.
Yüzeceğiz mi? Tekneyle gidelim.
Tekneyle gidelim dostum. Bu tarafta bir ada görüyorum.
Son teknemiz. Son teknemiz hadi. Bin.
Gel.
Devam devam devam.
Aha orada mı?
Dostum karşıdaki yeri görüyor musun?
Evet gördüm. Oo, terk edilmişe benziyor. Baksana şuna. Kocaman.
Dostum bayağıdır yıpranmış. Ya baksana duvarlar yok.
Evet önünde tekne de var.
Ha bakalım hem.
Evet evet.
Temize de benziyor. İnşallah akşam basmazlar. Saat kaç oldu?
Umarım.
Akşam oldu herhalde. Hava kararmaya yakın.
Birazdan şey olur. Karar.
Bu tekne güvenli gibi. Teknede kalalım mı?
Aa çıkamıyorum.
Dostum geldim. Çık çık.
Ah. Köprüden geçelim.
Bence içeriye gitmek yerine bugün teknede yatalım mı?
Olabilir. Bak şurada köprü var.
Dostum.
Köprüden gidebiliriz dostum. Aman Allah'ım kim sıktı.
Evet.
Köprüden gidelim hadi tekneyle.
Ben sıkıyorum.
Ya da gel, ya da gel içeriden gideriz.
Tekneyle mi?
Gel kıyıdan gel. Yüzelim.
Geliyorum.
Zombi sesleri var burada. Dikkat et. Hadi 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 hadi.
Haydi dostum. Birazcık parkur vakti dostum.
Aa, hadi. Gel gel kırdım burayı. Aman Allah'ım cidden güzel bir yermiş.
Dostum burası çok büyük.
Neredesin?
Karşıda bir ada daha var, görüyor musun?
Oo evet. Gel köprüden geçelim bence. Daha güvenli. Ateş ateş ateş. Aman Allah'ım hadi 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 hadi.
Dostum köprünün üstü zombi dolu.
Sanırım Dost Birlikler Köprü'nün karşısında. Evet o köprüyü temizlememiz gerekiyor dostum.
Olabilir.
Ağaçların tepesine çıkıp sniperlarla vuralım.
Bu tarafı zombi kaynıyor.
Aman Allah'ım. Creeper.
Arkanda.
Aa, arkamı... Sen arkamı koru, ben ileriyi temizleyeceğim. Enderman'ı vuramıyoruz dostum.
Olamaz.
Aman Allah'ım. Pislik şeyi vuramıyoruz. Kaçıyor sürekli.
Enderman. Enderman. Vurdum. Dostum.
Nerede bu? Tamam gel gel gel. Buraya gel.
Gerçekten büyük bir sorunumuz var.
Aa, hey.
Geldi geldi. Seni lanet olası.
Aman Allah'ım. Sürekli kullanıyor. Gel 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 kaçalım gel.
Dostum bu beni alacak.
Tamam kaçalım gel.
Sırt sırta verelim.
Aa, aa. Gel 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 gel.
Dostum dikkat et.
Aman Allah'ım. Köprü çökmüş durumda. Öldü sanırım kaç. Pislik Enderman.
Köprüyü patlatmalı mıyız?
Evet ortayı patlatalım. Gel gel gel.
Dur patlatıyorum.
Patlat. Kaç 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 kaç.
Kaç.
Oo aman Allah'ım. Burayı da patlatalım gel. Şu yamayı da patlatalım. Çekil.
Dur dostum.
Tamam tamam patladı gel. Evet şehir burası. Evet şehri bulduk. Şehri bulduk sonunda.
Oo.